Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Evet, hemen sizlere şöyle tığım ve iplerimi tanıtarak başlayayım. İki rengim var. Pembemin markası Tunç, grimin markası Arme. Şöyle Tunus işi çalışacağım. Tığım üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Yapacağımız model çok kolay, çok gösterişli. Bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde bir günde bitebilecek bir model. Şöyle zincir çekerek başlayacağım. Zincir sayısı belirlemeyeceğim. Sizler yapacağınız şeye göre zincir sayısı belirlersiniz. Benim için bu kadar zincir yeterli model anlatabilmek adına. Hemen buradan birinci zincir boşluğuma batarak ilmek alıyorum. Sıradakine tek tek batarak ilmeklerimizi toplayalım. Hiçbir zincir boşluğu atlamadan ilmeklerimizi toplayalım. Evet, ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkardık. Şimdi burada tek, çift şeklinde yavaş yavaş yapacağım. Yapıp sıra başına kadar gelelim. Evet, yapıp sıra başına kadar geldik. Şimdi burada üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki sefer, iki sefer doladım. Hemen buradan şöyle ilk ilmeğimden geçip bir ilmek çıkarıyorum ve bir, iki, ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi önden alıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. bir, ikili trabzan. Modelimizin neredeyse tümü bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrar iki sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi yine önden alarak şöyle ikişer trabzan yapıyorum. bir, iki. Tekrar iki sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğime bir, iki doluyorum. bir, iki. Tekrar iki sefer doladım sıradaki ilmeğimi. Bu sıramızı bu şekilde yapıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu sıramızı yapıp sıra sonuna geldik. Hemen buradan Son ilmeğimi bıraktım. İki sefer doluyorum. Şöyle iki katlı şeklinde alarak burada da bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar önce tek çıkıyorum. Sonra ilmeğimle beraber çift çift çıkarak sıra başına gelelim. Evet, buradan renk değişikliğine geçeceğim. Pembe rengimi doladım. Hemen burada gri ilmeğimden geçerek gri ilmeğimi iyice sıkıyorum ve burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar iki sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi bir önden alarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki sefer doluyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi bir, iki doluyorum. Hemen sıradakine iki. Tekrar bakın şöyle her trabzanımızın başına ilmeğimi alarak, ilmeğimizi alarak devam ediyoruz. İki tane doladım. Bakın hemen trabzanımın başındaki ilmeği alarak ikili trabzan. İki sefer doluyorum. Şöyle yakından bakın hemen sıradaki ilmeğimi ikili örüyorum. Tekrar bu şekilde yine aynı işlemle bu sıramızı da yapıp sıra başına gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna geldik. Yine iki sefer doluyorum. Hemen burada iki katlı alarak buraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde kendini belli etmeye başladı. Yine dönüşlerimiz hep aynı. İkişer ikişer çıkarak sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra başına geldik. Hemen pembe rengimi bırakıp şuradan gri rengimi alıyorum. Hemen buradan devreye geçirip pembe ipimi iyice sıkıyorum. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. İki sefer doluyorum. Hemen sıradaki trabzanın başındaki ilmeği alarak ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bundan sonrası sıra tekrarı. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim.
Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli, çok kullanışlı bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.